Hepinize tekrar hoş geldin diyorum. Buyur kardeşim.
Türk İş Konfederasyonumuza bağlı sendikalarımızın değerli başkanları ve Sayın Türk İş Bölge Başkanı. Hepiniz hoş geldiniz. Adana, ülkemizde özel sektör yatırımları ile öne çıkan önemli bir sanayi kentidir. Türkiye'nin önemli sanayi kuruluşlarına ev sahipliği yapan kentimizde buna paralel olarak sanayi istihdamı da yüksektir. Kentimizde bu işyerlerinde çalışan işçiler ülkemiz ekonomisine katma değer sağlanmasında kritik bir rol oynamaktadır. Adana'da sanayi işyerlerinin sendikalı olmasının çalışma barışının sağlanarak üretimde verimin artmasına yarayacağı bilinmektedir. <clears throat> Bu nedenle işçilerin yasa ve anayasal hakları kullanarak örgütlenmesi, emeğinin ve alın terinin karşılığını alması en başta sanayimizin ve kentimizin yararına olacaktır. Ancak Adana'da sendikasızlaştırılan iş yerlerinden birisi bildiğiniz üzere sendikamız Petrol İş'in uzun yıllar örgütlü olduğu SASA Polyester AŞ olmuştur. İş yerinde özellikle Erdemoğlu Holding tarafından satın alındığı 2015 yılından itibaren sistematik bir sendikasızlaştırma operasyonu yürütülmüştür. İşveren çeşitli ayak oyunları ile sendikayı SASA Polyester iş yerinden söküp atmaya çalışmış, ancak bu girişimlerin karşısında her defasında petrol işçisinin iradesi ve direncini bulmuştur. İş yerinin yeni açılan bölümlerinin başka iş kolunda gösterilmesi, işçiye sendikadan istifa baskısı ve işten çıkarma tehditleri yoluyla sendikal örgütlenme zayıflatılmaya çalışılmıştır. Ayrıca işveren sendikayı işçiyi cezalandıran ve sendikadan istifaya teşvik eden ücret politikası ile işçiyi ekmeğiyle sınamıştır. Sendikasız işçilere verdiği kat ve kat fazla ücret zammı ile sendika düşmanlığında sınır tanımayacağını göstermiştir. Nihayetinde iş yerinin el değiştirmesinden 7 yıl sonra 2022 yılında SASA Polyester iş yeri tamamen sendikasızlaştırılmıştır. Aynı holdingin tekstil iş kolundaki iş yerleri ile yine el değiştirmeden hemen bir yıl sonra örgütsüzleştirilmiştir. SASA'da işçinin en temel hakkı olan sendikalaşma hakkı ortadan kaldırılmış, haksız ve hukuksuz uygulamalarla işçinin onuruyla örgütlü biçimde çalışıp alın terinin karşılığını alınması engellenmiştir.
Değerli basın mensupları, değerli sendika başkanları, bugün SASA Polyester'de sendika düşmanlığında yeni bir aşamaya geçildiğini duyurmak ve işverenin örgütsüzlüğü perçinlemek için yaptığı yeni bir girişimden bahsetmek üzere buradayız. İşveren Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na başvuru yaparak yeni bir iş kolu tespiti istemiştir. Ve bakanlık 2024'de 22 sayılı kararı ile SASA Polyester iş yerinin iş kolunu 5 nolu dokuma, hazır giyim ve deri yani tekstil iş kolunu almıştır. Bu iş kolu tespit kararının bilimsel veriler ışığında ve üretimin niteliği düşünüldüğünde tümüyle hatalı olduğu görülecektir. Yıllardır 4 nolu petrol, kimya, lastik, plastik ve ilaç yani petrokimya iş kolunda faaliyet gösteren SASA Polyester'de işveren böylece petrol işin yeniden örgütlenmesinin önüne nihai geçmeyi hesap etmektedir. Petrol İş 1975 yılında SASA işyerinde benzer bir iş kolu hukuksuzluğu ortadan kaldırarak sendikalaşmıştır. O dönem açtığımız iş kolu tespit davasını bilirkişi heyetinin bilimsel çalışma ve tespitleri sonucu kazanan Petrol İş, iş yerinde 47 yıl boyunca yetkili sendika olmuş ve toplu iş sözleşmesi imzalamıştır. SASA Polyester'de PET cips ve PET resin gibi özel polimerler ve kimyasallar üretilmektedir. Ayrıca SASA Polyester yine PTA ve polimer cips üretimi için büyük bir yatırım yapmış ve bu yatırım için Cumhurbaşkanlığı kararı ile süper teşvik almıştır. Nitekim SASA Polyester AŞ iş yerlerinde sendikamız Petrol İş halen imzalamaktadır. İşverenin işkolu tespit başvurusu baştan ket vurmaya çalışmaktadır. Ne yazık ki bakanlığın, sektörün ve iş kolunun gerçeklerini görmezden gelerek verdiği iş kolu tespit kararı da işverenin bu niyetlerine payanda olmaktadır. Sendikası söz konusu karara karşı gerekli hukuki girişimde bulunmuş ve tespit kararına iptal başvurusu yapmıştır. 47 yıl boyunca iş kolumuzda işverenlerin bulunduğu yargı ve bakanlık kararıyla defalarca teyit edilen SASA Polyester AŞ'de bu kirli oyunlara izin vermeyeceğiz. İşçinin örgütlenme iradesine ve sendikalaşma hakkını petrol işten yana kullanmasına iş kolu engeli getirilemez. Bilimsel gerçekler ve iş yerinde üretimin niteliği ortadayken verilen bu kararın haklı hiçbir izahı yoktur.
Ve sendika karşıtlığı sadece ülkemizde değil, tüm dünyaca tescillenen SASA Polyester iş yerinin bu iş yerinde işçilerin mücadele mirasını silmesi mümkün değildir. Petrol İş bu onurlu mirasa sonuna kadar sahip çıkacak, SASA Polyester'de er ya da geç yeniden örgütlenecektir. Petrol İş'in SASA'daki başarısı sadece petrokimya işçisinin değil, Adana'daki tüm emekçilerin sendikalaşma mücadelesinin yükselmesi anlamına gelecektir. Kamuoyuna saygı.